Bugün Kozan'dan Kadirli'ye giderken Kaya mevkiini geçince Pekmezci Köyü yakınında bir kazaya denk geldik. Şu anda maalesef bir ölü var, iki tane de yaralımız var. Şimdi biz yıllardan beri söyledik. Bu yol hem yetmiyor hem de burada karayollarının, tabii ben bilir kişi falan değilim ama yani tecrübem söylüyor. Her sene burada ben iki tane, üç tane, dört tane kazaya denk geliyorum. Lütfen şu virajı çekin. Burada bir kavis var. Bu kavis böyle gitmesi lazım. Gerektiği yerde ters bir kavis var. Bu %100 karayolların hatası. Ben bilir kişi değilim. Buradaki ölen insanların suçu kimin? Hatta biz şu anda geçiyoruz. Burada trafik kalabalığı yok. Yolu kapattılar. Pekmez yolundan verdiler. Şu anda acayip bir trafik kalabalığı var. Yol yetmiyor. Lütfen devlet yetkililerimiz buna bir el atsın. Ya buradaki bir kişi var. Bu yapılmazsa seneye Allah etmesin bir kişi daha, yazık değil mi? Bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına. Tabii sabah sabah ben sizlere çok kötü haber vermek istemiyorum ama gidenlerimize Allah rahmet eylesin diyorum. Yani yola canım sıkılıyor. Artı burada giden insana canım sıkılıyor. Ya diyecek bir şey bulamıyorum. Allah rahmet eylesin diyorum.